Bebeğim yanma. Yanma bebeğim.
Hangisini Ayaz Ata duruyorsun.
Bebeğim yanma. Ağlama bebeğim, ağlama. Ağlama bebeğim, ağlama. İnsanlar gelip bizi kurtaracak. Ağlama bebeğim. Yanma bebeğim. Yanma bebeğim, yanma. Ölme bebeğim, ölme. Ölme, insanlar gelip bizi kurtaracak. İnsanlar artık alışveriş yapmayacak. Gelip bizi kurtaracak. Yanma oğlum, yanma. Yanma bebeğim, yanma. Dayan yavrum, dayan. Dayan bebeğim, dayan. Ne olur dayan, beni de yakma. İnsanlar artık oğlu, oğullarını, kızlarını evlendirmeyecekler. İnsanlar artık yemek yemeyecekler. İnsanlar gelip bizi kurtaracak. İnsanlar artık yaşamayacak. Bizim için gelecekler. Ölme bebeğim. Ölme yavrum. Uyan yavrum. Yanma yavrum. Yanma yavrum. İnsanlar artık hamburger yemeyecek. İnsanlar artık kola içmeyecek. Uyan bebeğim. Ölme bebeğim. Dayan bebeğim. Dayan bebeğim, dayan. Dayan bebeğim, dayan. İnsanlar artık kahve